Bugün temizlik köyde. Köye geldim anneme. Bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Annem çayını demlemiş, kahvesini içmiş, çayını içiyor. Şimdi ben de burayı süpürüp bir güzel çayımı alıp dışarı çıkacağım. Tam iyileşemedik ama idare eder. Dışarıda da bir rüzgar var. Hiç sorma. Felaket esiyor. Annemin sobası kuruldu ama bu sene klima aldık. Bak biberleri klimanın altına getirmiş buraya kurusun diye. Evi süpürdü. Annem de çayı demlemiş. Şöyle bir sayvanta, balkon ne derseniz o, bir sayvant diyoruz böyle. Çıktım. Çay keyfi yapacağım. Şu rüzgara bakar mısın? Akker esiyor. Bütün yapraklar hepsi dökülüyor şimdi, sarı yapraklar. Fırtına var. Bugün kardeşim gitmeden temizlemiş bahçeyi. Çayım her zamanki gibi harika tabii. Şimdi kahvaltıdan önce bir çay keyfi. Annem işin kafasında oluşmuştur bir çay, kahvaltı ya tarhana ya ne canı istiyorsa onu hazırlayacağız. Soğuğu yok. Rüzgar var ama soğuk yok. Köy manzaramız. Yağmur yağsa bile yağmuru dağıtıyor bu rüzgarlar. İşte manzaramız ve çayımız. Annem içeride programlarını izliyor.
Ben de şöyle bir dinlenme molası verdim. Nefes alayım azıcık. İçeride içtiğim hiç dediğim gibi her zaman tadını almıyorum ne çayın ne kahvenin. Biraz da hastayız da. Soluk soluğayız. Komşunun kazlar geçiyor. Sesleri geliyor. Bizim köyde kaz bakılmazdı. Burada 3-4 senedir kaz bakmaya başladılar. Ve kaz şimdi yoktur yani bizim köyde. Tavuk vardır. Tavuk bakılır. Ama bir yani başlayınca birkaç hanede başladı bakmaya. Dökülsün dökülsün diyorum şimdi annem, hepsi birlikte süpürülür bari. Bütün sarı yaprakların çoğu bu fırtınada gitti. Sağlamlar kalır tabii, yeşiller. Sarılar gider. Buralarını az önce hemen süpürdüm dedim. Kapının önünü süpürelim. Ama yine de geliyor tabii haliyle. Baksana her tarafı yaprak şimdi. Dutlar başladı yeni dökülmeye. Asma bitmiş, çok az kalmış. Erikler bitmiş. Bir tek dut ağaçları kalmış. Bunlar da önceki geldiğimde yeşildi. Şimdi sararmış yaprakları dutların da. Çayı içelim bakalım da kahvaltıyı hazırlayalım. Her zamanki gibi köyde kimse yok. Köy meydanı burası. Olanlar da zaten şu an bu görüken yer. Burası da kahve. Karşıda da köy kahvesi var. Kahvededirler insanlar. Kadınlar da işinde gücünde evde. İşler bitmiyor. Eşim de hastanede. Edirne Tıp Fakültesi'nde bugün kaynımı götürdü. Allah şifasını versin.
Öyle bir durdu. Aklımdan neler geçiyor neler. Çaresiz kalmak zor. İnsan elinden bir şey gelmemesi de zor. Zor günler. Yalnız yaprakların gidiş şekli güzel. Hep bir tarafa. Aziz Allah. <coughs> Kapatalım. Tekrar açarız videomu. İkinci çayı da doldurdum. Anneciğimin karnı acıkmış. O kahvaltıya başladı. Ben çaya devam. Çay güzel. Şu an hava da güzel. Rüzgar olsa da güzel. Hemen daha kalktığım gibi de canım istemiyor yemek. Böyle bir oturup keyif çıkarmak istiyorum. Dinlenmek istiyorum daha doğrusu. Şarkıdaki gibi yani var ya, yorgunum, yorgun. İşte ben de o. Hem beynen hem vücuttan yorgun. Dostlar yorgun. Çay da güzel olmuş yani. Mis mis. Çamaşırlar da kuruyor rüzgarda iyi. Rüzgarın faydaları. Sararan yaprakları birden döküyor. Ya <laughs> çamaşırları kurutuyor. Her şeyin bir faydası var.
Aha, Osman da yattığı yerden çıktı bak. Alıştı oraya, yer yaptım ona, yastık koydum. Orada yatıyor artık. Üstüne yağmur yağmıyor. Daha sıcak yerde. Oh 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 oh. Osman. Heh oğlum benim. Heh, tabak da düştü. Güneş yer arıyor da kendine yatmaya bak. Seviniyor ben geldim diye. Buradan da biliyor kim seviyor, kim ilgileniyor. Sessiz, sakinlik isteyen köy hayatı. Böyle bir kişi gördüğünüz zaman birkaç saat sonra herhalde bir kişi görüküyor. Egzoz gazı yok. Yani boşuna demiyorlar köyler, emekliler tercih ediyor kafa dinlemek için. Şehirde ömrünü bitiriyor, tüketiyor. Son devre, sonbahar. O zaman diyorlar biz köye gidelim şöyle bir temiz hava, bol gıda, kafa dinleyelim.
Gençken yaşayanlar köyde tabii daha sağlıklı onlar. Köy hayatı başka. Şehirdeki stres yok. Ama tabii biz buradan çıkalı olmuş kaç sene. Herkes evine gücüne alışmış, işine gücüne. Geliyoruz burada mutlu oluyoruz mu oluyoruz ama yine de evimiz diyoruz. Bir an önce evimize gitmek için bakıyoruz yani. Hele ben egzoz gazına da razıyım. Yeter ki evimde durayım. Cennetimde. Balkonuma çıktım mı şöyle geleni geçeni seyrettim yetiyor bana. Can sıkıntım gidiyor. Ama nitekim duramıyoruz fazla. İstediğimiz için olmuyor. Buna da şükür. Baba ocağında da duruyoruz bak şimdi. Ana ocağında da. Ben şimdi kapatıyorum. Çayımı içmeye devam ediyorum. Daha sonra tekrar videolara devam. Köy videolarına. Köyde kahvaltı. Ben çayımı içerken annem tabii ki kahvaltısını yapmış. Şu an havasını çekiyor. Ben de kendime kardeşimin yaptığı şöyle bazlamalardan yağladım. Benim yaptığım salça daha önceden kavurmuştum. Ondan da sürdüm. Şimdi mis gibi bir kahvaltı edeceğim. Çaylar içildi. Sıra tabii ki kahvaltıya geldi. Hiç canım istemese de hapları içeceğiz, ilaç içeceğiz, mecbur yiyeceğiz. Anneciğimin mutfağı, mislerin olduğu mutfak burada artık. Bir hafta burada olacak misler. Allah'ın izniyle.